Merhaba gençler, Çubuklu Hoca YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle fiilimsi soruları çözeceğiz. Bu sorular yeni tip sınavda çıkması muhtemel sorulara benzeyen sorulardan seçtik. Hemen başlıyorum lafı uzatmadan. Şimdi bu ilk sorumuz adlaşmış sıfatlarla ilgili. Diyor ki yukarıdaki açıklamaya göre aşağıda yer alan cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil yoktur? Adlaşmış sıfat fiili daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Ama burada zaten açıklaması var. Hemen bakalım. Sıfat fiiller birlikte kullanıldıkları isim cümle, isim cümleden düştüğünde adlaşır. Buna adlaşmış sıfat fiil denir. E size bir de örnek de vermiş burada. Öğrendiklerini hayatında uygulamalısın cümlesinde öğrendiklerini sözcüğünün birlikte kullanıldığı isim cümleden düşerek adlaşmış sıfat fiil olmuştur. Biz burada kolay bir şey söylemiştik. Video, videoyu izleyenler bilir. Öğrendiğin şeyleri diye hani düşen ismin yerine bir isim getiriyoruz buraya. Ee, bu şekilde adlaşmış sıfatı görmemiz daha kolay oluyor. Hemen şimdi sorular, şıklarımıza bakalım. Taşı delen suyun şiddeti değil sürekliliğidir dediğimizde taşı delen ne? Taşı delen şey. Bakın burada tamlamayı eski haline çevirdiğimizde zaten sıfat ortaya çıkıyor. Ama tabii ki isim düştüğü için delmekten delen bunun adlaşmış sıfat olduğunu görüyoruz. Yani A seçeneği olamaz çünkü olmayanı soruyor bize. B seçeneğine bakalım. Yola çıktıklarını yolda bulduklarını değişme. Yola çıktığın kim? Yola çıktığın kişiler. Bakın yine düşen ismin yerine bunu getirdim. Yola çıktığın kişileri dediğimizde bunun da daha öncesinde bir sıfat olduğunu ama isminin düştüğünü görüyoruz. Çıkmaktan çıktık dediğimizde bunun da bir adlaşma sıfat olduğunu görüyoruz. Fiil, yani fiilimsi mi diye de kontrol etmeyi unutmuyorum. Bakın köklerinin fiil olduğuna dikkatinizi çekerim. Özel ekler sayesinde bunlar sıfat fiil olmuşlar. C seçeneğine bakıyoruz. Sakladığın sır senin esirindir. Açığa vurursan sen onun esiri olursun. Şimdi burada bir tamlamam var. Hangi sır? Sakladığın sır. İsmim de var, sıfatım da var. Yani saklamaktan sakladık dediğimizde dediğimiz zaman bu normal bir sıfat tamlaması. Bu da bir sıfat fiil. Kesinlikle adlaşmış sıfat fiil yok. Cevabımız C. Ama biz tabii ki D seçeneğine de bakacağız. Hemen bakalım. Hayatta öyle seçimler yap ki kazandıkların kaybettiklerine değsin. Kazandığın şeyler kaybettiğin şeylere değsin dediğimizde burada iki tane adlaşmış sıfat olduğunu görüyoruz. Kazanmak ve kaybetmek fiilinden özel eklerle sıfata dönüşmüşler. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz.
Başka bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil sıfat görevinde kullanılmıştır? Şimdi bu çok önemli. Fiilimsim isim fiil eki almış olacak, yani isim fiil olacak ama cümlede sıfat görevinde kullanılmış olacak. Hemen bakıyorum. Tarık çayına her zaman üç tane kesme şeker atarmış. Şimdi gençler şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kesme şeker dediğimizde burada bunun bir tamlama olduğunu görüyorsunuz. Şeker nasıl şeker? Kesme şeker. Bu isim, isme nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl şeker? Kesme şeker. Ancak kesme şeker derken nasıl kesme dedik? Burada sıfat, güzel sıfat tamlaması. Kesmek fiilinden mame ekiyle e, bu fiilimsi olmuş ama mame eki sıfat fiil eki değil. Mame isim fiil eki. İşte tam olarak aradığım şey bu. İsim fiil aslında kesme ama cümlede sıfat görevinde kullanılmış. Cevabım A. Biraz kolay oldu ama <clears throat> şimdi ben diğer seçeneklere de bakacağım yine de. Yarın akşam toplanıp çalışma takvimini güncelleyeceğiz. Şimdi burada tamlamalar önemli. Gördüğünüz gibi ne takvimi? Çalışma takvimi. Bakın bu sıfat tamlamasıydı. Ancak bu isim tamlaması. Yani burada da evet isim fiil var ama cümlede hala isim görevinde kullanılıyor. Cevabım bu sebeple bu olamaz. Hemen bir sonraki seçeneğe bakıyorum. Arkadaşlar onları sinemanın giriş kapısı, yine B'deki gibi aynı şey. Ne kapısı? Giriş kapısı. Bu bir isim tamlaması. Girmekten giriş. Evet ama ne yapıyoruz? Bu e, sıfat görevinde kullanılmadığı için bunu da eliyoruz. Fatih <clears throat> Şahin'le gölde yüzmek için Alacaova'ya gidiyormuş dediğimde yüzmek için, şimdi burada evet e, isim fiil eki ancak sıfat görevinde mi? Kesinlikle sıfat görevinde değil, isim görevinde kullanılmıştır. Biz ise sıfat görevinde kullanılan bir isim fiil arıyorduk. Onu da zaten ilk seçenekte bulmuştuk. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Bu cümle, bu soru e, L G S tipinde bir sorudur. Yani yeni tip sorulardan oluşur. Hemen bakalım. Yukarıdaki bilgiden yola çıkarak aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümle fiilimsiyle oluşturulmamıştır? Yani şimdi burada ben A seçeneğine bakarsanız zarfı, zarf fiilimi buldum. Zaman anlamı katıyor. Yalnız kaldığını duyunca burada evet yan cümlecik e, Zarf fiille oluşturulduğu için fiilimsiyle oluşturulmuştur. Biz oluşturulmayanı arıyoruz gençler. B seçeneğine bakalım. Birlikte maça gitmek çocukluğumun en büyük hayaliydi dediğimde hemen bakıyorum. Çocukluğumun en büyük hayali neymiş? Birlikte maça gitmek. Bu benim yan cümle, cümlem. Gitmekten mekmak çocukluğumun en büyük hayaliydi dediğimizde burada da yine bir fiilimsi olduğunu görüyoruz. Yan cümlecik fiilimsiyle bir fiilimsiyle oluşturulmuştur. Şimdi yan cümle kavramına takılırsanız eğer fiilimsiler yargı bildirdiği için fiilimsilerle de yan cümle oluşturulabilir demiş. Nasıl yargı bildiriyor? İşte bu şekilde e, yani asıl yargı yüklemimizin dışında cümle içerisinde fiil köklü olduğu için yani fiil olma özelliğini e, tamamen kaybetmiyor gençler. Yargı içerebiliyor. Bu da yine fiilimsiyle olmuştur. C seçeneğine bakalım. Seni üzerse karşısına beni bulur demiş. Şimdi burada bulur benim yüklemim. Bu birinci yargım. İkinci yargım burada. Üzmekten üzerse. Ancak bu fiilimsime hemen bakıyorum. Üzmek, üzmekten üzer, üzer ise dediğimizde bakın bu kip, bu da ise ek fiilim. Yani birleşik zamanda bir fiil. Yani gençler bu çekimli bir fiille yan cümle oluşturulmuş. Kesinlikle fiilimsiyle oluşturulmamış. Hemen D'ye bakıyorum. Umudunu yitirdiğinde en baştan başlamalısın. Şimdi bu birinci yargım, yüklemim. Hemen ikinci yargıya bakıyorum. Ne zaman? Umudunu yitirdiğinde dediğimde zarf fiilim. Çünkü yitirmekten hemen burada görüyorum. Ne zaman? Umudunu yitirdiğinde. Gördüğünüz gibi yan cümle burada da fiilimsi sayesinde sağlanmıştır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Evet gençler, şimdi burada iki tane sorumuz var. Önce bunu sonra bunu çözeceğiz. Hemen bakalım. Bu klasik aslında fiilimsi sorularına çok benziyor. Ee, seçeneklere önce bir göz atmanızı istiyorum. Çünkü fiilimsinin çeşidini istemiyor sizden. Direkt fiilimsi mi değil mi, çekimli fiil mi, isim mi, sözcüğün türünü bulmanızı istiyor. Hemen bakıyoruz. Yukarıdaki paragraftaki altı çizili sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisi sırasıyla doğru verilmiştir? Bakın bu çok önemli. Bazen e, sondan başa doğru sırayı değiştirebilir. Ona dikkat edeceksiniz. Hemen bakıyoruz. O gün şiddetli bir sağanak yağmur sonrası binalarımız arasındaki eskimiş duvarın, nasıl duvar? Eskimiş duvar. Bunun sıfat olduğunu görüyorum. Peki düz bir sıfat mı, sıfat fiil mi? Eskimekten eskimiş dediği için bunun sıfat fiil yani bir fiilimsi olduğunu görüyorum. Devam ediyorum. Duvarın bir bölümünün çökmesi sonucunda kapımı çalarak kendini tanıtmış. Şimdi tanıtmış. Nasıl tanıtmış?
Kapımı çalarak, çalmaktan çalarak. Nasıl sorusunu fiile sorduğum için bunun zarf olduğunu, çalmaktan arak erek ekiyle zarf olduğunu, yani bir fiilimsi olduğunu görüyorum. E zaten bunu bulmak için buna soru sordum. E fiile soru sordum. Bunun fiil olduğunu söyledim. Tanımaktan tanıtmak, tanıtmış dediğimde bunun kip eki olduğunu görüyorum. Bu çekimli bir fiildir gençler. Yani fiilimsi fiilimsi çekimli fiil. Cevabım A seçeneği. Hemen bir diğer soruyla devam ediyorum. Yukarıda verilmiş olan fiilimsilerin özelliklerinden kaç tanesi doğrudur? Bakın burada direkt fiilimsinin özelliklerini vermiş size ve doğru olanlarını bulmanızı istemiş. Hem de şöyle bir konu tekrarı gibi oluyor aslında bu. Fiilimsi ekleri fiil kök ve gövdelerine gelir. Yani fiilimsinin olayı bu zaten. Fiil kök, bakın ek geliyor ve fiilimsi oluyor. Fiilimsinin bütün olayı bu. Tabii ki doğru. Fiilimsiler yan cümle kurarlar. Bir iki önceki soruda zaten fiilimsilerin yan cümle kurduğunu ve nasıl olduğunu söylemiştik. Doğrudur. Fiilimsiler isim çek, çekim ekleri almazlar. Bakın gençler bu yanlış. Çünkü fiilimsiler pardon. <clears throat> Evet bu yanlış. Çünkü fiilimsiler isim çeki, çekim ekleri alırlar. Neden? Çünkü bu kafanızı karıştırmasın. Almazlar yazmış. Yanlış, alırlar demesi lazımdı. Fiilimsiler biliyorsunuz isim, sıfat görevinde kullanılabilirler. Zarf görevinde kullanılabilirler. Ve mesela isim görevinde kullanıldığında da isme getirdiğim her türlü çekim eklerini alabilirler. Hemen devam ediyorum. Fiilimsiler kip ve kişi eki alırlar. Kip ve kişi eki alırlarsa fiilimsiler çekimli fiil olur. Kip ve kişi eki alan. Yani fiilimsi kesinlikle kip ve kişi eki almaz. Buna da yanlış diyoruz gençler. Fiilimsilerin olumsuzu yoktur. Tabii ki vardır. Mesela şunu düşünelim. Çalarak, çalmayarak dediğimizde olumsuzunu yapabiliriz. Bu da yanlış. Cümle içerisinde isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılırlar. Tabii ki doğru. Fiilimsinin olayı bu. Yani bir, iki, üç tane doğru özelliğim var. Ve son sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki dizelerde kaç fiilimsi kullanılmıştır? Bu sizi en çok tedirgin eden soru kalıplarından bir tanesi. Ancak tedirgin olmayın, kendinizden emin olun bu tür soruları çözerken. Şimdi öncelikle kökünün fiil olanlarına dikkat etmenizi istiyorum. Mesela e, burada açmak fiil kökü. Evet bu olabilir ama pencere zaten isim kökü olduğu için bunu hiç saymıyorum. Açma pencereni, perde de isim kökü. Çek, evet ama bu bakın emir kipiyle çekimlenmiş.
Bu da aynı şekilde açma perdeni, perdeleri çek dediğimizde açmak, açmamak. Bakın bu olumsuzluk eki, yani bu fiilimsi olamaz. İlk dizede hiç fiilimsi yok. Mona Rosa bir isimdir. Zaten bunu direkt eliyorum. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Şimdi seni, bu biliyorsunuz zamir, bu da fiilimsi olamaz. Kökü zaten fiil değil. Görmemeliyim. Görmek, görmemek olumsuzluk eki. Melimalı biliyorsunuz kip eki ve kişi ekiyle devam etmiş. Bunun çekimli bir fiil olduğunu görüyorum ve üzerini çiziyorum. Bir bakışın ölmem için yetecek. Bir bakışın, bakmaktan nedir bu? Bakış. Bakın isim fiil. Bir tanesini buldum. Bir. Ölmem için yetecek. Ölme. Benim ölmem. Bakın ölmekten ölme. İsim fiili ekini almış. Bu da iki. Yetecek. Bu çekimli fiil. Yetecek dediğimizde e, burada bir gizli dırdir var. Ek fiil. Bunun çekimli bir fiil olduğunu görüyoruz. Bunu eliyoruz. Yüklemimiz bu. Anla Mona Rosa. Anla. Anla ne demek? Beni anla diyor. Yani anlamak. Mona Rosa isim. Bunu atıyorum. Bu fiil olduğu için bunu da atıyorum. Ben bir deliyim. Ben olamaz, bir olamaz. Delimek diye bir şey yok. Zaten kökü fiil değil. Bunu atıyorum. Yine bakın ilk dizi aynısı olduğu için bunu zaten elemiştim. Bir daha bakmama gerek yok. Sonuç iki tane fiilimsim olduğunu buluyorum. Teşekkür ederim gençler. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.